Kids Play Time.
Minik dino dans ediyor, sağa sola dönüyor, kuyruğunu sallıyor, zıp zıp zıplıyor. Hey dino dino hop hop, hey dino dino hop hop. Dans edelim hep birlikte, minik dino gibi biz de. Yeşil dino parkta gezer, ayakları kocaman izler. Bir sağa bir sola döner, sonra başlar zıplamaya yer yer. Arkadaşlar gelir yanına, başlarlar dino oyununa. Müzik çalar la la la, herkes neşeyle dansa başlar tada. Minik dino yorulmuş biraz, uzanmış çimlere yıldız yıldız. Ama biz durmayalım hala, dans edelim sabaha kadar la la la. Minik dino da oynuyor, sağa sola dönüyor, kuyruğunu sallıyor, zıp zıp zıplıyor. Hey dino dino hop hop, hey dino dino hop hop. Dans edelim hep birlikte, minik dino gibi biz de. Yeşil dino parkta gezer, ayakları kocaman izler. Bir sağa bir sola döner, sonra başlar zıplamaya yer yer. Arkadaşlar gelir yanı yanına, başlarlar dino oyununa. Müzik çalar la la la, herkes neşeyle dansa başlar tada. Minik dino yorulmuş biraz, uzanmış çimlere yıldız yıldız. Ama biz durmayalım hala, dans edelim sabaha kadar la la la.